Neden bu kadar geç kaldın? Why are you so late? Yolda trafik vardı. There was traffic on the road. Ama ben sana erken gelmeni söylemiştim. But I told you to come early. Bunu kontrol edemedim. I couldn't control it. Ama hep geç kalıyorsun. But you are always late. Bu konuda sana yardımcı olamam. I can't help you with this. Neden bana böyle davranıyorsun? Why are you treating me like this? Çünkü çok sinirliyim. Because I am really angry. Sana da sinirleniyorum ama böyle tartışmak istemiyorum. I'm angry with you too, but I don't want to argue like this. Özür dilerim, seni üzmek istemedim. I'm sorry, I didn't mean to upset you. Biliyorum ama biraz daha dikkatli olman gerek. I know, but you need to be more careful. Tamam, bundan sonra daha dikkatli olacağım. Okay, I'll be more careful next time. Bunu tekrar yapma lütfen. Don't do this again, please. Bunu yapmadığımı söylüyorum. I'm telling you I didn't do it. Ama senin yüzünden her şey bozuldu. But everything went wrong because of you. Bunu kabul etmiyorum. I don't accept this. Seninle artık konuşmak istemiyorum. I don't want to talk to you anymore. Beni dinle, seni üzmek istemiyorum. Listen to me, I don't want to hurt you. Ama her zaman yanlış yapıyorsun. But you always make mistakes. Lütfen sakin ol ve beni dinle. Please calm down and listen to me. Bunu tekrar yaşamayacağız, tamam mı? We won't have this again, okay? Evet, daha dikkatli olacağız. Yes, we will be more careful. Neden hep benimle tartışıyorsun? Why are you always arguing with me? Çünkü her zaman söylediğimi yapmıyorsun. Because you never do what I say. Bunu hak ettiğimi düşünmüyorum. I don't think I deserve this. Ama seni defalarca uyardım. But I warned you many times. Bunu kabul etmiyorum. Seninle tartışmak istemiyorum. I don't accept this. I don't want to argue with you. Peki, sakinleşelim ve sonra konuşalım. Okay, let's calm down and talk later. Böyle devam edemeyiz. Bir çözüm bulmalıyız. We can't keep going like this. We need to find a solution. Evet, her şeyin yoluna girmesi lazım. Yes, everything needs to get better. Birbirimizi anlamalıyız. We should understand each other. Tamam, konuşarak çözelim. Okay, let's solve it by talking. Sürekli aynı hataları yapıyorsun. You keep making the same mistakes. Bunu tekrar söyleme, gerçekten üzülüyorum. Don't say that again. I'm really hurt. Ama bir şeyler değişmesi gerek. But something needs to change. Ben de bunu istiyorum ama nasıl? I want that too, but how? Biraz daha dikkatli olmanı istiyorum. I want you to be more careful. Tamam, seni anlıyorum ama beni de dinle. Okay, I understand you, but listen to me too. Bunu konuşarak çözebiliriz. We can solve this by talking. Her zaman seni suçlamak doğru değil. It's not always right to blame you. Haklısın. Bazen senin de haklı olduğun noktalar var. You're right, sometimes you have a point too.